Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Kayıp Balık Memo. Çünkü siz beni tanımıyorsunuz. Evet. <laughs> Beni tanımıyorsunuz. Çünkü ben denizleri çok kirletiyorlar. İnsanlar çok kirli, böyle işte çöp möp falan filan, plastik şişeler, araba lastikleri falan atıyorlar. Sakın siz atmayın, tamam mı?
Tamam.
O ses nereden geldi ya? Aa, fil geliyormuş. Hoş, hadi gel. Hoş geldin fil. Hadi gel.
Hoş bulduk. Allah Allah.
Ay, ne yapıyorsun? Hadi gel gezmeye gidelim. Hadi gel.
Tamam.
Di, di, di.
Aa!
Ne oldu fil?
Karnım çok ağrıyor, midem bulanıyor, başım dönüyor, başım ağrıyor.
Ya ne oldu ki sana? Miden bulanıyor mu peki?
Evet.
Ya ne yapsak ki ya? Böyle dondum kaldım.
Bence Miraç abiye haber ver.
Tamam hemen gidiyorum. Beni burada bekle, tamam mı?
Tamam.
Miraç abi. Miraç abi. Miraç abi. Çabuk. Çabuk arkadaşlar. Miraç abiye gitmem lazım. Miraç abi. Miraç abi. Miraç abi. Miraç abi. Merhaba arkadaşlar.
İmdat.
Aa, bu kayıp balık Memo'nun sesi değil mi? Ben de tam maket videoma başlayacaktım. Kayıp balık Memo, ne oldu? Ne oldu? File bir şey oldu. Tamam hemen gidelim. Hemen gidelim.
Haş, haş, haş.
Ne oldu kayıp?
Haş.
Ay fil, ne oldu fil?
Haş.
İyi misin?
Hapşı.
Dur hemen maketimi alıp geliyorum.
Hapşı.
Ondan şey yapacağım.
Hapşı.
Hadi hadi hemen gelelim.
Hapşı.
Hadi.
<laughs>
Tamam geliyorum fil. Arkadaşlar tamam. Maketimle hemen şey yapmam gerekiyor. Şöyle bir dakika. Dur. Hemen ben şeye bakıp geliyorum. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Hemen ben önemli bir işim çıktı. Hemen gidip geliyorum. Tamam arkadaşlar, işim bitti. Hemen
Biraz durduralım hapşırayalım. <laughs> Şaka yap, şaka.
geliyorum fil, bir dakika. Tamam arkadaşlar, helikopter havalanıyor. Arkadaşlar havalanıyor. Havalanıyor. Havalanıyor.
Eyvah arkadaşlar, inşallah helikopter gitmiştir. Ben hemen şeye bakayım. İyi misin? Dur.
İyi değilim.
Tamam. Sana hemen kalp masajı yapacağım. Masalı çağırayım. Masal. Hadi arkadaşlar sizler.
Efendim.
Hadi sizlerle beraber çağıralım. Masal. Masal.
Efendim.
Ya file bir şey oldu. Arkadaşlar kötü bir şey olmadı. Onu canlandıracağız.
Ver bakayım sen. Ben Miraç.
Efendim.
Bir gel bakayım.
Ne oldu?
Kulağımı saracağım.
Tamam, hemen getiriyorum. Önemli bir şey.
İki tane getir. Birisinin kanını alacağım. Arkadaşlar şimdi bunun o. Ha şu. Tamam, fil gibi iyileştireceğim.
Ne oldu?
Fil.
Al getirdim.
İki tane. Tamam. Ben şöyle kadını silelim.
Ah, bir dakika. Sanırım birisi geliyor. Dur hemen kapıyı açayım.
Hop, acık. Kadını durdurmaya çalışalım. Çok canı acımış.
Evet. Korumaya mı çağırdınız siz? Koruma mı çağırdınız? Ne oldu?
Bir şey olmadı.
Bir şey için yukarı maket helikopteri çağırmışsınız. Ah fil fil fil, ben bilirim. Çekil çekil çekil. Hemen hemen yapıyorum. Evet. Siz de hasta olmuşsunuz sanırım.
Evet, ben hasta oldum.
Tamam.
Karnım çok ağrıyor.
İsminiz neydi?
Benim ismim Filcak. Filcak.
Tamam.
Filcak.
Şu an sana
Benim ismim Selin. Selin Peli. Selin Peli.
teşekkür ederim. Sen kimsin ya?
Güven.
Seni öldürürüm vallahi, sen git. Sana vururum bak sen. Seni Aa, tamam tamam, seni ben kurtardım. Hey, ben de bir anda korktum ya. Arkadaşlar doğruyu mu söylüyor? Tamam.
Evet.
Evet, doğru söylüyorum. Arkadaşlar bu arada ben de sizinle oynamak istiyorum. Kabul ederseniz yorumlara yazın. Bay bay.